Ünlülerle dolu bir İstanbul turuna hazır mısınız? Bakalım hangi isimler takılmış kameralarımıza. We, we, Nilüferi kızı Ayşe Nazlı Yumlu'yla bir hastane çıkışında görüntülüyoruz. 19 Ağustos'ta evinde düşerek beyin kanaması geçiren ve hastanede tedavi altına alınan Reha Muhtar'ı ziyarete gelmişler. Reha Muhtar'ın sağlık durumunu merak ediyoruz. Beyin gayet iyi, ee, daha da iyi olacak. Biraz zamana ihtiyaç var ...yani oturuyorduk, ee, sohbet ettik, ee, biraz zaman lazım. Reha Muhtar'ı iyi görmek Nilüfer'in içini rahatlatmış. Ben gayet iyi gördüm, ee, biraz yorgun bir ama ben iyi buldum yani Reha Muhtar'ın evinde geçirdiği kaza sonrası Deniz Uğur düzenlediği basın toplantısında... ...Nilüfer ve kızı Ayşenazlı'nın oğullarını kaçırdığını iddia etmişti. Dış kapının mandalı olan insanlar hiçbir yasal yükümlülükleri, hakları, yetkileri olmadığı halde benim çocuğumu benden kaçırıyorlar iki gündür. Ardından Nilüfer sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iddiaların asılsız olduğunu dile getirmişti. Çocuk kaçırma ya da alıkoyma gibi bir şey söz konusu değildir. İddiaların odağındaki Reha Muhtar Deniz Uğur çiftinin oğulları da yaptığı açıklamada annesi Deniz Uğur'un iddialarının aksine kaçırılmadığını iddia etmiş, ve babası Reha Muhtar'ın evinde mutlu olduğunu söylemişti. Nilüfer, Reha Muhtar'ın o konularla ilgili bir bilgisi olmadığını söyledi ve Deniz Uğur'la ilgili soruları yanıtsız bıraktı. Yo, o o bir yok. Deniz Hanım'la da buzlar eredi onu da demez... konuştunuz mu hiç? Hayır sizin. De Tatsızlık de devam ediyor mu de kendi aranızda? Begüm Kütük'ü cadde turunda görüntülüyoruz. Yaz güzel oyuncu için nasıl geçti acaba? Yaz güzel geçti. Ee, ben bütün Temmuz'da tiyatro provası için hep İstanbul'daydım. Temmuz'u öyle doldurdum. Ardından böyle doğum günüm 20'ye Ağustos'ta öyle bir küçük bir gittim. Güzel. Çok mersi teşekkürler. Güzel bir tatil yaptım döndüm. Temmuz ayında İstanbul'un boş olmasını çok sevmiş Begüm Kütük. İstanbul Temmuz'da kimse yok ya yani o kadar güzeldi ki. Ejad İşleri gecelerde görüntülüyoruz. 2007 yılında başrolünde yer aldığı Barda filminin devam niteliğinde olan Barda 2 filmi çekildi. Başarılı oyuncu filmin küçük bir kısmında yer almış. Son bir bir yerde böyle bir bir şey yaptı. Mı, kullanma, kullan, kullanmazlar mı bilmiyorum. Konuk oyuncu gibi. Böyle bir ziyaret ettim şehri seti. Ee, orada da böyle işte şey çektiler bir şeyler. Yeni sezonda Nejat İşleri bir projede izleyebilecek miyiz? 18 Ekim gibi bir tane filmimiz geliyor. Benim yapımım için yaptım. Hem oynadım. Filmin detaylarını merak ediyoruz. Ee, zor bir soru. Ee, şimdi söylemesem daha iyi olur. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'ne bu sezon dahil olan Fırat Çelik gecelerde bir mekanda takılıyor kameralarımıza. Yakışıklı oyuncu afiyetle böyle tatlı yiyor. Emircan İireğin Harbiye konserine uzanıyoruz. Sarp Apak ve eşi Bengisu Apak konseri izlemeye gelen isimlerden. Emircan İrek ünlü oyuncunun halısı arkadaşıymış. Emircan benim halısı arkadaşım. Ee, i̇lk defa canlı izleyeceğim. Bayılıyorum ona. Ee, çok da heyecanlıyım şimdi Harbi. Çok iyi bir santiport, çok iyi bir insan, çok iyi bir müzisyen. Maşallah yani. Hem Sarp Apak hem de eşi Bengisu Apak stand-up gösterileri yapıyor. Peki aralarında rekabet var mı? Bizim aramızda rekabet olarak bir şeyimiz var mı rekabet? Şaka, Şaka paylaşıyoruz, buna şunu yapsana diyoruz. Ya değişik bir şey yaşıyoruz orada da. Ee, aslında aynı kilometredeyiz. Ben yıllardır bu işin içinde gibi gözüksem de sistemde bambaşka bir şey. Beraber yapıyoruz, beraber büyüyoruz. Dijital projelerde görüyoruz Sarpapa. Fakat televizyonda uzun süredir izleyemiyoruz. Ekranlara geri dönmeyi düşünüyor mu? Dijitalde belki olabilir. Ee, sahne işi yapacağım yine. Ee, komedi kulübü bir oyun daha yapmak istiyorum. Biraz daha böyle gidiyor ama e... Teknikler geliyor çok şükür. Güzel bir rolle umarım gerisi döneceğim seyircinin karşısına. Umarım, umarım. Tuvana da Emircan İre'yi izlemeye gelenler arasında. Emircan'ı da ilk defa dinlemeye geldim. İlk defa konserine geldim. Arkadaşım şarkılarını da çok seviyorum. Kendisini de çok seviyorum. Muhteşem bir enerjisi var. Bu yaz full tatil yapmış güzel oyuncu. Yaz benim için ilk kez bu yaz çok bol tatilde geçti. O yüzden çok iyi dinlendim ve sezonlar çok hazır Tuvana Türkay bu süreçte yazarlığa da soyunmuş. Roman yazıyormuş başarılı oyuncu. Bir roman yazıyorum ama bunlar çok emek ve zaman isteyen işler. O yüzden daha en sayfasında falan bitirmem gereken çok fazla sayfa var. Kendimi bu konuda yetiştirmem, geliştirmem gereken çok fazla alan var. O yüzden yavaş yavaş hiçbir şeye acele etmeden içime ensinecek şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu semeralde konseri izlemeye gelen isimlerdendi. Konser öncesi Emircan İrek'le birlikteyiz. Ünlü şarkıcının sevenleri onu sadece sahnelerde değil, ekranlarda da görmek istiyor. Peki Emircan İrek, oyunculuk yapmak ister mi? Ya Aslında o kadar çok e, müzikle ilgiliyim ki, o kadar çok müzik yapmayı seviyorum ki. E, şarkı yazmayı, konsere çıkmayı o kadar çok seviyorum ki. Ee, ...ya başka hiçbir hayal kurmuyorum gerçekten. Yani öyle televizyon, dizi, film hayallerim yok. Emircan Canire'in bazı konularda özendiği şarkıcılar varmış. Teoman'ın şarkı söz yazarlığına tabii çok özendiğim dönemler oldu. Mirkelem'in o hem hüzünlü şarkı hem e, hareketli böyle garip bir dili var ya ona çok özendiğim oldu. E, Sezen Aksu'ya zaten çok özendim oluyor. O hiç geçmiyor. Nazan Öncel'e özendiğim oluyor söz yazarlığına, şarkıcılığına. Sohbet sonrası Emir Can İrek keyifli enerjisiyle sahnede. Can İrek. Halı saha arkadaşı Sarpapa sahneden böyle takıldı. Şimdi arkadaşlar burada şimdi Beşiktaşlı Sarpapa abim var. O biraz alınır. Emir Can İrek sevilen şarkıları ve sahne performansıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.